Mustafa Doğru.
Mesleğinizi öğrenebilir miyim?
Matematik öğretmeniyim. Aynı zamanda Sancaktepe Delta Koleji kurucusuyum. Eğitimdeki en önemli şey çocuğun geçmişini de bilebilmek. Eğer ilk yaşlardan hangi eğitimleri aldığını bilirsek üst kademelerde de bunları çok daha rahat bir şekilde uygulama şansımız olacaktır. Geçmişini bilmediğiniz bir şeyde ilerisi için bir hayal kurma, bir kendini yenileme durumu söz konusu olmayacaktır. Bu yüzden de biz ve ekibim, on beş on altı kişilik bir ekiple geldim buraya. Arkadaşlarımla birlikte çocuklarımıza daha farklı şeyler neler öğretebiliriz? Yaratıcı öğretmenliğin olması gereken neler konusunda bir bilgi edinmek istiyorduk. Belki de bildiğimiz şeylerdi tekrar hatırlamak istiyorduk ve hatırlattınız. Çok güzel de bir eğlenceli bir sunum gerçekleşti burada. Tüm e, sunum yapan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Bir sonraki sunuma geleceğiz. Tekrar ekibimle birlikte geleceğim. Çünkü bu tür eğitimleri almadığımız sürece biz bu ülkede ne PISA'da ne diğer sınavların hiçbirisinde çok da ileriye gitme şansımız yok maalesef.